Karanlıkta insanın içini ürperten bir ses. Aydınlıkta korku salan bakışlar. Donuk duruşları, gizemli bakışları, tuhaf davranışlarıyla baykuşlar. Yüzyıllardır birçok toplumda uğursuzluk ve kem olayların habercisi olarak anılıyor. Gerçek mi, efsane mi olduğu bilinmeyen bir sürü kötü olay bu yırtıcı kuşlara atfediliyor. Biri var ki, anlatılanlara aldırmadan, korkmadan tüm bilinen baykuş tabularını altüst edecek bir olayı gerçekleştiriyor. Ahmet Çomak, bin dokuz yüz elli yedi yılında Kütahya Simav'da doğdu. İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi Grafik Tasarım Bölümü mezunu. Merkez Bankası'ndan emekli. Evli ve iki çocuğu var. otuz beş yıldır baykuş objeleri koleksiyonu yapıyor. Koleksiyona gençlik yıllarında başlayan Ahmet Çomak, baykuşlar hakkında çocukluğunda edindiği fikirleri değiştiren bilgilerle üniversiteye başladığında karşılaşmış. Baykuşlara duyduğu korku ta o günlerde hayranlığa dönüşmüş.
Şimdiki adı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi olan okuluma girdiğimde okulun ambleminin baykuş olduğunu gördüm. İşte ürkütücü bir kuşun simge olarak seçilmesi enteresan geldi bana. Niye baykuş diye ilk başlarda kısa bir araştırma yapınca baykuşun eski Yunan'da akıl tanrıçası bilgelik sembolü olduğunu öğrendim. Bilgelik sembolü, sanatın koruyucusu esprisinden dolayı amblem olarak seçilmesi hoşuma gitti. İlk önce rozet olarak yakama taktım baykuşu. Sonra kafama taktım diyebiliriz.
Öğrencilik döneminde birkaç objeyi heyecanla bir araya getiren Ahmet Bey, baykuşların anatomik yapısından ve uğursuz gibi haksız yakıştırmalardan etkilenmiş.
Grafik olarak baktığımızda çok kolay işlenebilen, çeşitlenebilen bir form olarak da görülüyor. Çok basit hareketlerle siz baykuşu çizebilirsiniz. Bir defa gözleri önde. Başka bir kuş yok gözleri önde olan. Çok etkileyici bakışları var. Yani saatlerce tek bir noktaya bakıp durabiliyor.
Eski çağlardan beri insanları korkutmuş. Bu nedenle ona uğursuz benzeri e, tanımlamalar getirilmiş. Benim yapı olarak bu tür muhalif bir yanım var. Dışlanmışlara karşı daha çok ilgi göstermek istiyorum. Bu kuş da dışlandığı için, hep tukaka edildiği için daha çok üzerine gitme gereği hissettim.
Ahmet Bey on beş yirmi baykuş objesiyle baykuş tutkusunu masumane devam ettirirken mezun olup Ankara'da işe başlamış. İşte o günlerde bir dükkanın vitrininde bir grup baykuş objesi çıkmış karşısına.
Gördüğüm anda böyle şimşekler çaktı. yüz yirmi beş adet çok farklı, çok sevimli baykuş. Büyülendim. Baykuşlara sahip olmak istedim. İki sene peşinde koştum. Baykuş koleksiyon virüsü bir şekilde artık benim kanıma girmişti. Onlar benim olmalıydı düşüncesiyle. İki yıl peşinde dolaştım. Satmadılar. Çok direndim. İkinci yılın sonunda bayağı bir yüklü para vererekten o koleksiyona sahip oldum. Bu bende ciddi bir milat gibi bir şey oldu. Artık her yerde baykuş objeleri aramaya başladım.
yüz yirmi beş baykuşla koleksiyon hayatı hareketlenmiş Ahmet Bey'in. Bu baykuşlara sahip olma sevincini yaşamış fakat tadını alamamış.
Daha sonraki yaşamımda bu kadar toplu e, koleksiyon e, almak istemedim. O biraz şeyi öldürüyor. Yani koleksiyonerliğin e, ruhunu öldürüyor. Tek tek iz sürmelisiniz. Yani o ayrı bir heyecan. Anılar biriktiriyorum. Heyecanlar biriktiriyorum. Böyle bir şey o koleksiyonerlik.
Ahmet Çomak, baykuşlar peşinde koşarken farkında olmadan çoğu dostluklarla biten serüvenlerin içinde bulmuş kendini. Zorlu rekabet içinde olduğunu da öğrenmiş bu vesilelerle.
Ya şurada bir baykuş var dedikleri zaman işimi gücümü bırakıp koşturup gidiyordum bir büyük bir heyecanla. Bir gün bir bayanın sinirli bir telefonuyla karşılaştım. Fırça atıyordu bana hanımefendi.
Niye bütün baykuşları alıyorsun? Bu nasıl bir şey? İşte bize de bırak, biz de biriktiriyoruz falan dedim. E, o yıllarda ben de tabii yeni başlamışım. E, haber geliyor bana, bilmem nerede baykuş var. Baykuşu almaya gidiyorum. Satıldı diyorlar. Böyle üç beş sürekli başıma aynı şey geliyor. En sonunda sormaya başladım. Hani kim biriktiriyor bu baykuşları? Niye hepsini birden alıyor falan. Derken işte e, yakın bulduğum bir mağazadan numarasını istedim. Verin ben arayacağım dedim. Sonra işte e, Bu nedenle tanıştık. E, e, koskoca bir çiçek getirdi bana. Öyle dostluğumuz başladı. on yılı geçti belki de. E, gidiyoruz, geliyoruz, birbirimize baykuş armağan ediyoruz. Bence en büyük koleksiyoner Ahmet bu konuda. Çünkü ben bin baykuşa ulaştığımda Ahmet'te herhalde benim üç katım baykuş vardı. Belki de benim vazgeçmeme Ahmet neden <laughs> olmuştur. Hani hiçbir zaman o kadar baykuşum olamayacağını düşündüm.
Şirin baykuşlar Ahmet Bey'in karşısına her zaman uygun şartlarda çıkmamış. Bazen günlerce, aylarca, hatta yıllarca sabırla beklemesi gerekmiş.
Yine yıllar önce Kızılay'da bir vitrinde süper bir baykuş gördüm. Çok kaliteli bir porselen, marka bir porselen. Tabii hemen almak istedim ancak çok pahalıydı. Yani maaşım kadar falan bir fiyatı vardı. Alamadım ama içime bir kez o düşmüştü onun şeyi. Ona sahip olmalıydım. Ve gittim geldim gittim geldim sürekli işte nasıl alırımın planlarını falan yaptım. Ama bu arada yıllar akıp geçti. Bu geçen süre on yıl. Şimdi bu geçen süre içinde şunu açıklamakta yarar var. Ben öyle bir sevgi, bir enerji, bir şey göndermişim ki o baykuşun etrafında bir zırh oluşmuş. Benim gibi baykuş koleksiyoncuları ya da diğer porselen toplayan insanlar o baykuşa ulaşamamışlar. O baykuş beni beklemiş orada. Ve onuncu yılın sonunda ben o baykuşa sahip oldum. Koleksiyonumun en değerli parçalarından birisidir. Ne var çünkü burada? Emek, emek var, sabır var, zaman var, para var, tabii ta başta tutku var.
beş bine yakın baykuş objesini bir araya getiren grafiker Ahmet Bey sadece satın almakla yetinmiyor. Onun estetik anlayışıyla bütünleşen nesneler her an her yerde ilham kaynağı oluveriyor. Ve o nesneler koleksiyon için sevimli birer bilge baykuşa dönüşüyor.
Dönem dönem farklı malzemelerden çeşitli baykuşlar üretiyorum. Beni hem dinlendiriyor hem koleksiyonuma artı zenginlik oluşuyor. Tabii ki en çok sevdiklerim benim yaptıklarım, emek harcadıklarım.
İnsan bir kuşa bu kadar hayranlık duyar da o kuşun canlısına sahip olmak istemez mi?
Gezerken bir gün karşıdan bir kafes içinde birisinin bir şey taşıdığını gördüm. Kafesin içinde tamamen böyle doldurmuş vaziyette bir baykuş puhu yavrusu olduğunu gördüm. Ama bir kuş kafesini, yani bir kanaryanın duracağı kafesi tamamen doldurmuş durumda. Yazık kuş hareket edemiyor. Ben satın aldım baykuş yavrusunu, puhu yavrusunu. Sonra evime götürdüm. Evim bir apartman katıydı. Ancak balkonda onu besleyebileceğimi düşündüm. Birkaç gün onunla birlikte yaşadık. İşte ona Taze et aldım falan, suyunu verdim. Ama e, yazık e, kuş hareket edemedi, beslenemedi. Belki de doğasında kendisinin avlanması gerekiyor. Önüne hazır sunulan bir şeye pek olumlu bakmadı. Sonra ben onu tekrar ormana saldım. Ve orada ayrılırken bir e, sessiz iletişimimiz oldu gözlerimizden. Yani şöyle bir bakışı oldu. Hani onu adlandırırsak ya teşekkür ederim de diyebilir o bakışta. Yani ben evet olmam, olmam gereken yerdeyim diye. Böyle de güzel bir bakış oldu. Ben de huzurlu oldum tabii orada. Al işte dedim, yani doğal ortam, burada kertenkele mi, fare mi ne yakalayacaksan, canın ne istiyorsa al sana özgür ortam diye. Böyle çok tatlı, biraz hüzünlü, biraz keyifli, yani özgürlük olduğu için de öyle bir veda sahnemiz oldu. Ben de tabii mutlu oldum onu olması gerektiği yere bıraktığım için. Öyle bir kısa bir deneyim oldu. Bir daha da hiçbir şekilde canlı baykuş ve doldurulmuş baykuş koleksiyonuma katmadım. Bundan sonra da düşünmüyorum.
Ahmet Bey koleksiyonuna eşinden destek alabildiği için kendini çok şanslı sayıyor.
Eşim benim baykuş koleksiyonuma maddi manevi olumlu destekte bulunmuştur. Sıcak bakmıştır. Yoksa koleksiyoncular açısından hakikaten zor bir olay. Dönem dönem sorunlar çıkabiliyor. Yaşamı birlikte paylaştığımız insanlar açısından. Ben o konuda şanslı olduğumu düşünüyorum.
Uzak yakın hiç fark etmiyor. Sadece baykuş var haberinin ona ulaşması yetiyor. Ve Ahmet Bey büyük bir enerji ve heyecanla yollara düşüyor.
üç yüz kilometre gibi bir yolculuk yapacağım. Yani hem bir an önce gitmek istiyorum hem de uzun yol dinlenmem de gerekiyor. Mola verdim. Yemeği beklerken yine kafamda o düşünce var. Ona ulaşıncaya kadar böyle acayip bir enerji yüklü oluyorum. O sıra işte birden o camlı bölmenin üzerinde bir baykuş silüeti falan gördüğümü hissettim. beş on saniye geçmedi bile. Bom diye bir ses. Bütün o camlı bölüm patladı. Herkes şaşırdı. Ne oluyor diye. Yani o belki de işte biriken enerjinin bir patlaması mı diyelim ona. Çok yürekten istemek mi bilemiyorum.
Korku ve uğursuzluktan akıl ve bilgeliğin sembolüne dönüşen baykuş sevgisiyle otuz beş yıldır baykuş objesi biriktiriyor Ahmet Çomak.
Yıllar önce bir yazı okumuştum. Beş hayvan davranışıyla e, anlatılıyordu ilişkiler. En üstte, en ideal olması gereken yerde duran ise bilge baykuş davranışı. Benim burada e, hedefim bu beş in, e, hayvan e, davranışında bilge baykuş olmak. İnsan ilişkilerimi çok iyi sürdürmeliyim. İyi, doğru e, e, bir insan olmalıyım. İnsancıl, barıştan yana bir ışığım olmalı, insanları aydınlatmalıyım, neler biliyorsam gibi düşünüyorum. Bu tabii ben yaşadığım sürece devam edecek bir olay. Çünkü ben bununla varım.
O binlerce objeyi baykuş evinde gururla teşhir ederken bıkmadan, usanmadan bilge baykuşu anlatıyor. Uğursuz olarak bilinen baykuşlara olan ön yargıyı koleksiyonuyla yıkmayı umuyor.
Beni mutlu eden, dayanışma, paylaşma e, ruhunu geliştiren, yeni dostluklar, arkadaşlıklar oluşturan, bilgi alışverişinin olduğu, insanları bu ön yargılarından e, kopartan, daha doğru düşüncelere iten bir olay. Ben yaşadığım süre içinde bunu hep anlatacağım insanlara.